HiKAYE- İ DÂSTÂN. Fevkalâde memnunum dünyaya geldiğime. Toprağını, aydınlığını, kavgasını ve ekmeğini seviyorum. Kutrunun ölçüsünü santimine kadar bildiğim halde ve meçhulüm değilken güneşin yanında oyuncaklığı, dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Dünyayı dolaşmak, görmediğim balıkları, yemişleri, yıldızları görmek isterdim. Halbuki ben yalnız yazılarda ve resimlerde yaptım Avrupa seyahatimi. Bütün ömrümce mavi pulu Asya'dan damgalanmış bir tek mektup bile almadım. Ben ve bizim mahalle bakkalı ikimiz de kuvvetle meçhulüz Amerika'da. Buna rağmen benim kuvvetim bu büyük dünyada yalnız olmamaklığımdır. Dünya ve insanları yüreğimde sır, İlmimde muamma değildirler. Ben kurtarıp kellemi nida ve sual işaretlerinden açık ve endişesiz girdim safıma ve dışında bu safın. Toprak ve sen bana kafi gelmiyorsunuz. Halbuki sen harikulade güzelsin. Toprak sıcak ve güzeldir. Toprak sıcak ve güzeldir. Ve toprağın en güzel yerlerinden biri memleketimdir benim. Memleketim, memleketimi seviyorum. Çınarlarında kolan vurdum. Hapishanelerinde yattım. Hiçbir şey dindiremez iç sıkıntımı. Memleketimin şarkıları ve tütünü kadar. Memleketim, Bedrettin, Sinan, Yunus Emre ve 30 Ağustos, kurşun kubbeler, fabrika bacaları. Benim o kendinden bile gizleyerek sarkık bıyıkları altından gülen halkımın eseridir. Memleketim, memleketim ne kadar geniş, dolaşmakla bitmez, tükenmez gibi geliyor insana. Edirne, İzmir, Ulukışla, Maraş, Trabzon, Erzurum. Erzurum yaylasını yalnız türkülerinden tanıyorum. Ve Cenub'a pamuk işleyenlere gitmek için Toroslardan bir kere olsun geçemedim diye utanıyorum.
Memleketim, develer, tren, Ford arabaları, hasta eşekler, kavak, söğüt ve kırmızı toprak. Memleketim, sen dünyanın en güzel, en haklı kavgalarından birini yapansın. Ve ben o kavgayı ve ben seni sevenim. Gün gelip dağılıp pare pare bedenim silinse ve tekmil yarimin hayalinden çakır gözlerimin namı nişanı asırlar ezber kılıp birbirine devredecektir. Senin o müthiş kavganı yapan insanlarına dair İstanbul cezaevi revirinde yazdığım destanı. Ben mukaddes bir hiddet içinde tüylerim diken, arşınlayıp betonu, demiri dövüp yumruklarımla 15 kere 24 saatte yazdım ki onu, bunu telin dışında anam ve yüzü güneşli bir yaz manzarasına benzeyen karımla telin içinde Kemal Tahir şahittir. 20. asırdayız. Başlar önde. Gözler alabildiğine açık. Yanan şehirlerin kızıltısı. Çiğnenmiş ekinler ve bitmez tükenmez ayak sesleri gidiliyor. Ve katlediliyor kadınlar ve çocuklar ağaçlardan ve danalardan. Daha rahat, daha kolay, daha çok. Bu ayak sesleri, bu katliamda hürriyetimi ve ekmeğimi kaybettiğim oldu. Fakat hiçbir zaman açlığın, karanlığın ve çığlıkların içinden güneşli elleriyle kapımızı çalan gelecek günlere emniyetimi kaybetmedim. Ve bundandır ki ben hücremde her sabah yaklaşan bir müjdenin davetiyle uyanıyorum. Ve bu nikbinliğin verdiği hakla, bu destanı yazmakla büyük, doğru ve mükemmel bir iş yaptığıma inanıyorum.